Hepiniz yine Berk Geleceği'ne hoş geldiniz. Burası gelecek, her yerde olabiliriz. <laughs> Evet. Biliyorum. Biliyorum. <laughs> Her neyse. Boşver. Hepinize merhaba. Hepiniz Berk Geleceği'ne hoş geldiniz. Ve bugün sizlere harika bir haberim var. Gerçekten de. Hazırsanız gösteriyorum. Bayanlar ve baylar, işte karşınızda benim müzik megafonum. Nasıl? Harika ama değil mi? Artık müzik açmak istediğimde artık klavyemi, hatta radyoyu kullanmayacağım. Bunu kullanacağım. Bunu nasıl kullanıyoruz? Tabii ki şunun içine telefonumu ekleyip müziği açıyoruz ve o müzikle buradan yankılanıyor ve gürültülü çıkıyor. Bu inanılmaz değil mi? Trompet gibi ama bununla da artık idare edebiliriz artık. Bununla ne yapacağım? Tabii ki müziği açacağım ve size dansımı göstereceğim. <laughs> Umarım beğenirsiniz, biliyorum. Müzisyenci Berk <clears throat> müziği başlat.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.